Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu başımda görmüş olduğunuz lavanta tacını yapıyoruz. Hadi hızlıca izleyelim. Mis gibi kokusuyla lavanta tacı hem sizi sakinleştirecek hem de dinlendirecek. Öncelikle yaş lavanta çiçeklerini almamız lazım. Burada altı yedi tane kullandık. Bu lavantanın başaklarının kalınlığına göre değişebilir arkadaşlar. Şu şekilde kullandık. Bu kuru lavantalardan yaparsanız dökülecektir. O yüzden yaş olursa daha güzel şekil alır. Burada bizim böyle bir sakallı ip dedikleri bir ip var. Ondan kullandık. Yaklaşık üç metre kadar falan kullandık galiba tacın büyüklüğüne göre. dört parmak kadar aşağıdan kestik ve sıkıca buraya bir düğüm atmalıyız ki çözülmesin diye arkadaşlar. Çünkü bir en baştaki düğüm ve en sondaki düğüm çok önemli. Biz de lavantalara uygun olsun diye mor ip tercih ettik. Siz isterseniz kurdale de yapabilirsiniz. Videonun başındaki tacım kurdale ile yapılmıştı. Ama kurdale pek sık tutmuyor arkadaşlar. Sonraki seferlerde dört veya beş, dediğim gibi lavantanın kalınlığına göre ayarladık. Biz kimi zaman dört, kimi zaman beş ayarladık. Bu şekilde bir parmak aşağıdan lavantayı koyduk. iki veya üç defa diyeyim. Şu ilk başlarda üç doladık. Sonra sonra ikiye indirdik. Bu şekilde dolayarak gidiyoruz arkadaşlar. Kolay olsun diye hepsini tüketiyor. Bu arada kardeşim Hamza Köksel yapıyor bu lavanta tacını. Biz Isparta'dayken çekmiştik bu videoyu. Bir aşağıdan, birazcık daha aşağıdan derken böyle böyle tacımız uzuyor. Çok pratik yapması arkadaşlar. Bir on dakikanızı bile almıyor. Hem de mis gibi kokuyor, her yer mis gibi koku diyor. İki defa doladık. Artık bundan sonrasında genelde dört tane koyma, koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde dört tane koyuyoruz. Bir her, her seferinde bir parmak aşağıdan, daha doğrusu lavantanın başaklarının bir aşağısından koyunca daha da düzgün oluyor. Her seferinde değil de ara ara uçlarında kesiyoruz ki düzgün olsun diye. Lavantanın başakları da aynı hizada koyarsanız daha güzel olacaktır. Yani dört tanesinin başaklarında aynı şekilde koyduk. Ara ara da yuvarlamaya da özen gösterin. Daha sonra şekil vermesi kolay olsun diye arkadaşlar. Ve koyuyoruz, doluyoruz. Bakınız kardeşim de eliyle ara ara yuvarlak form vermeye çalışıyor. Lavanta tacını bitirdikten sonra saç spreyi sıkarsanız dökülmez. Bu da benden size bir tüyoydu. İki kişi olursa daha pratik. Önce kardeşim kendi başına yapmaya çalışıyor. Video uzun sürecek diye daha sonra devreye de ben gireceğim arkadaşlar. Şu şekilde bir aşağı kademeden koyarak lavantalarımızı form vermeye çalışıyoruz. Başınızın büyüklüğüne göre ayarlayınız. Biz birazcık ölçmeden yapmışız. Birazcık büyük olmuş. Topuzlu insanlar için daha güzel oldu bizimkisi arkadaşlar. Şu şekilde.
Bu lavantaları da lava, Isparta'nın lavanta bahçelerinden aldık. Tamamen Kuyucak köyünden aldık.
Kuyucak Kaya Kılıç.
Kılıç ve Kuyucak köylerinden aldık arkadaşlar. Mis gibi de kokuyordu. Geçen hafta oralarda tatildeydik. Ve sizlere de güzel güzel görüntüler çektik. Daha da çektiğimiz videolar var. Bundan sonra yine onları paylaşmaya devam edeceğiz. Tam zamanı isterseniz Isparta'ya bir tur atın. Hem de bu güzel lavanta çiçeklerinden siz de alın. Şey, her seferinde arkadaşlar dört tane aşağıya aşağıya indiriyorsunuz. Şimdi dikkatli izleyelim. Birazcık da aşağıdan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Ben lavanta yağı falan da aldım arkadaşlar. Muhteşem kokuyor. Odamızda mis gibi kokacak. Lavanta alırsanız eğer başakları büyük olanları tercih ederseniz tacınız daha da güzel olacaktır. Bu arada altınıza bir herhangi bir bez sermeyi unutmayın. Her yere lavanta oluyor. Ve devreye ben giriyorum arkadaşlar. Baktım bensiz olmuyor. Hemen yardım et, edeyim dedim. Önce kardeşim söylüyor. Hepsi aynı hizada olsun başaklarının diye. Bakınız bu elindekini birazcık başaklar aynı boy olmadığı için birazcık kötü oldu. Şimdi başaklarını düzeltiyor. Bundan sonrakilerin başaklarını hep aynı hizada tutuyorum arkadaşlar. Bakın söylüyor. İki kişiyle daha pratik. Doluyor. Her seferinde böyle dolaya dolaya bitiriyor. Ara ara da yuvarlak form veriyor arkadaşlar. Bu kadar basit, herkes yapabilir. Hazır lavanta tacı on veya on beş liradan satılıyor arkadaşlar. Bu yılın iki bin yirmi bir yılında öyleydi. Lavanta bahçelerinde o şekilde satılıyordu. Şöyle kademe kademe indirmeye devam ediyor. Bayağı da bir büyüdü lavanta tacımız. O gün bu lavanta tacını yaptığımızda ev mis gibi lavanta kokmuştu ve çok güzel dinlendirmişti. Çünkü biliyorsunuz lavantanın dinlendirici ve sakinleştirici özelliği var. Ve ağrıları da dindiriyormuş arkadaşlar. Birçok hastalığa da iyi geliyormuş. Çok ferah bir kokusu var. Ben zaten çok severim lavanta kokusunu ve eski ismim de zaten YouTube kanalımın Lavanta Kokulu Evimdi biliyorsunuz. Artık Raziye ile Yemek ve Bahçe YouTube kanalı oldu. Lavantayı hep çok sevmişimdir. Bu yılda Isparta'daki o güzel lavantaların tam zamanında gittiğimiz için mis gibi lavanta kokularını aldık. Ve lavantalı ürünler, gül kokulu ürünler aldık ve tatilimizi öyle sonlandırdık. Mutlaka siz de ziyaret edin arkadaşlar Isparta'yı ve Burdur'u diyeyim. Biz çünkü hep oraları gezdik.
Bayağı bir büyüdü. Artık yetmez mi diyoruz. Daha küçük diyordu burada. Ama maalesef birazcık büyük olmuş. Siz kafanıza ölçü ölçe yapınız. Ve arada şu lavanta çiçeklerini de açmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü kuruyunca açılmıyor. Bakınız şöyle şöyle çiçekleri de yuvarlak form vererek çiçeklerini de açıyoruz. Birazcık lavantalar büyüdüğü için şu dökülen lavantaları da atmadık tabii ki arkadaşlar. Onları da tüllerin içine koyduk ve lavanta keseleri yaptık. İnşallah bir vaktim olduğunda sizlere onu da paylaşacağım arkadaşlar. Biz yaptık ve arabamıza taktık. Çok güzel bir araba kokusu oldu veya oda kokusu da olabilir. Sizlere de onun videosunu yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü çok pratik bir şekilde yapımı var. Artık bayağı bir büyüdü ve o yüzden ip dolaması da bayağı bir zor oluyor arkadaşlar. Siz dediğim gibi herhangi bir ipten de yapabilirsiniz. Biz lavantanın rengine uygun olsun diye mor tercih ettik. Ve bu daha sonuncuydu. Güzelce bağladık. Sıkıca bağlam buraya sonuncuya sıkıca bir düğüm atıyoruz ki çözülmesin diye arkadaşlar. Ve şu şekilde elimizde yuvarlak bir form veriyoruz. Bayağı bir büyük yapmışız. Bu sonuncuyu falan koymasak olurmuş arkadaşlar. Şimdi oraya şu kardeşim iki üç defa düğüm atıyor ki sıkıcı olsun diye şöyle bir metre kadar uzaktan da ipi kestik. Şurasını, kökünü sarıyoruz arkadaşlar. Şu yeşil yeşil gözükmesin diye, hem de daha sağlam olsun diye her seferinde düğüm ata ata doladık dört beş defa. Ve şimdi büyük geri kalan sapları kestik eşitlensin diye. Ve şimdi burayı dikkatli izleyin. Şu şekilde elimizle açıyoruz çiçeklerini de ve hem yuvarlak bir form veriyoruz. Ve şöyle elimde ayarlıyor arkadaşlar. İlk yaptığımız lavanta tepesinin yarısını buraya bağlıyoruz. Zaten siz de elinize alınca hemen anlayacaksınız nasıl olduğunu. Detaylı da göstermeye çalıştık arkadaşlar. Çekim akşam yaptığımız için ışık anca bu kadar oldu. Şimdi bu ipi de oraya sıkıca doluyoruz ki çözülme olmasın diye ve sıkı sıkı da düğüm atmayı unutmayın. Bu kadar basit arkadaşlar. Çok pratik bir yapı, şekilde yapımı var. Evinizde lavanta varsa ve bir de ipiniz varsa yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Şimdi geri kalan ipi de temizliyoruz. Ve tekrar bir daha form veriyoruz. Ve oldu. Kardeşimin kafasında birazcık büyük oldu. Çünkü dediğim gibi birazcık büyük yapmışız. Ama muhteşem. Burada da eşimin başında. Şimdi benim başımda arkadaşlar. Bu başımda gördüğünüz kurdaleden yapılmış olan. Ve şöyle uzaktan bakın. Lavanta tarlalarının içerisinde biz muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Bu lavanta tacını yapabilirsiniz. Çok pratik bir yapımı var. Burada da lavantalı ve güllü dondurmayı deniyoruz ve muhteşemdi. Ben çok beğendim arkadaşlar. Ve lavanta tacımız yine. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.